Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın birlikte çekildikleri dizi Ada Masalı dizisinin karelerinden gelen yeni harika fotoğrafları sizler için özenle seçerek bir video hazırladık. Özel animasyonlu bir video hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Lütfen emeğe saygı olarak beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.